Ayvalık'ın genelinde e, profesyonel olarak ölçüldüğünde yüzde altmış, yüzde yetmiş civarında bir kayıp kaçağımız var. Şu an yüz seksen gün sürecek bir çalışma programımız var. Bölgelerdeki kayıp olan, özellikle yeryüzüne çıkmamış olan su patlaklarının araştırmalarını yapılıyor. Şu ana kadar beş tane ayrı bölgelerde beş ayrı yer altından sızan, yüzüstüne çıkmayan patlaklarımızı bulduk. Ve bunlardan e, bölgesel olarak sayarsak Çamlık'ta bir tane altmış üçlük borumuzun tamamı yer altına kayıp kaçakla birlikte gidiyordu. E, yine Çamlık bölgemizde yüz yirmi beşlik boru hattımızın yüzde altmışı civarında yağmur kanallarıyla birlikte denize akıyordu. Bu çalışmayla birlikte bunların hepsini bulduk, onardık ve şebekemize katkı sağladık.